Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Assetto Corsa oynuyoruz ve yanımda tabii ki The ekip var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Abi bu 99 kasa Civic değil mi ya?
Evet abi, ES.
Evet abi.
Çok deli olaya girmeyecek miyiz beyler?
Abi yapıştıracağız, akacağız resmen.
<laughs> Arkadaşlar bugün yanlamaktan ziyade biraz böyle son gaz şekli yapacağız.
Vallahi.
Ekip her zaman olduğu gibi hazır arkadaşlar. 50 kilometre miydi abi bu harita?
Haritanın tamamı 50 kilometre abi. Biz bugün bir kısmında gezeceğiz, gazlayacağız abi.
Abi çok deli olaya gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Soldan abi.
<laughs> Soldan mı? Aa, lan lan oğlum söylesene sen.
Soldan abi.
<laughs> Ben basıp gidiyorum ya.
Dakika bir takla bir.
Aynen. <laughs> Yalnız araç fena söyleyeyim.
Abi sen de fenasın, yetişemiyorum şu anda.
<laughs>
<laughs>
Böyle uzun yol falan var mı Emre'cim? Böyle basıp gitmelik.
Var abi.
Var abi, tam önümüzde ileride bir yerde var.
Vay, hadi bakalım. Arkadaşlar ekiple çıktık yola. Hadi bakalım. Yalnız araç harbi fenaymış be oğlum.
Abi yolu tutuyor.
Aynen, tam böyle arkadaşlar şey yani ha. Yolu baya baya yapıştırıyor. Bakalım abi. Umarım takla atmayız yani.
İnşallah abi. Bu araçta biraz zor ama belki başarabiliriz yani.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar çok keyifli ya.
Bu aracın hepsinden ayıran bir özelliği abi, dediğim gibi yolu iyi tutuşu.
Evet abi.
O kadar zevk veriyor ki insana. Oyundan çıkası gelmiyor insana.
Yalnız harbiden öyle bak. Şu ana kadar oynadığım araçlar içerisinde en çok yola tutanı bu galiba ya.
Evet abi. Resmen böyle yapışıyor yere bir de abi.
Aynen öyle abi.
Abi manyak ya.
Şeklini koyuyor.
Harbiden manyak böyle. Tam 300-500. Çekil lan taklacıyı. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok güzel ya. Atakan Reis neredesin ya? <laughs>
Atakan Baba emekli oldu bu videoda.
Aynen arkadaşlar.
Abi avladığın ayıyı almamışsın.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Bizi unutmuşsun abi.
Ayı yolun kenarına bırakmışsın.
Ya abi gözü... Lan oğlum jeton yeni düştü ya. Ben de diyorum ne diyor bunlar, ne avlanması. Doğru. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. <laughs>
Aynen öyle.
Aynen abi.
Ulan ya. Ama o av oyunu da güzel ha, tavsiye ederim.
İzledik abi, izledik, güzel bayağı.
Ya böyle ekiple falan, aynen ekiple falan böyle girip şey yapabiliriz ha ilerleyen zamanlarda belki.
Benim içim gitmedi değil yani.
Şöyle av muhabbetine çıkabiliriz.
Olur abi, olur.
Hoppa.
Vallahi.
Arkamda bir tane taksi var.
Kaç kişiyi destekliyor acaba?
Taksi var oğlum, sarı bir tane. <laughs>
<laughs>
Taksici reis.
Abi taksiden çevirme bu.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım. Taksi çıkmasın.
Bu hava oyunu kaç kişiyi destekliyor abi?
Abi ya biz şimdi arkadaşlar direkt giriyoruz. Yani o serverları var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Biz direkt makine üzerinden giriyoruz. Yani herhalde makine üzerinden girerseniz bir 8 kişiye kadar destekli olur. Ama yani server kiralamanız gerekebilir yani çok kişi girecekseniz. Öteki türlü biraz sıkıntı olabilir beyler.
Anladım abi.
Anladım.
Abi gazlayacağımız yere geldik. Burada sonuna kadar.
Valla.
O zaman
Beyler o zaman geçin bir endamınızı görelim ya. <laughs> Yapıştırın bakalım.
Gelin beyler. <laughs>
Arkadaşlar çok zevkli ya. Muhteşem. Oo, taksi çıkması bak. Aradan nasıl giriyor? <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın. Çok deli olaya giriyoruz. Yalnız burası baya baya uzun mu abi?
Var, biraz daha var abi. Köprüden falan geçeceğiz. Mesafe var.
Oo, şöyle bir tokatlarım ben.
Vay.
Tokatlarım.
Haydi.
Tokatlarım. Oo lan taklaya gel. <laughs> Abi araba çok attı, gözünü seveyim.
Yok yok olsun abi olsun.
<laughs>
Ben o hareketi gördüm ya artık ölsem de gam yemem.
Aynen.
<laughs>
Bir sağ tokat.
Beyler geçin abi geçin. Yok ben çok deli tokatlayacağım ya. Bak şimdi kafaya taktım arkadaşlar. Çok deli olaya gireceğim.
Yapıştırın abi.
Çok deli olaya gireceğim. Çok deli olaya gireceğim oğlum. Hoppa.
Oo, kafa.
Hop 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 hop. <laughs> Çok iyi ya. Yalnız burası baya baya uzunmuş ha.
Aynen abi, süper.
Bizim Şile yoluna benziyor lan burası. Ben de her yeri bir yere benzetiyorum yani. Bildiğin uzun yol kardeşim.
<laughs> Evet abi, orada diyecektim tam da.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Selim abiden makas şov.
Aynen ya. Çok deli olaya gireceğiz.
aynen öyle.
Daha dur oğlum ya.
Yalnız kaptırdı gidiyor.
<laughs>
Yetişemiyorum ben. <laughs>
Ulan ya. Yalnız ha.
Yolun sonunda bariyer var abi. İstersen oradan dönelim, tekrar bir gazlayalım mı?
Tamam abi. Tamam. Bir
Tamam abi.
Köprüyü geçince bitiyor abi yol hemen hemen.
şekil yapalım. Tamam.
Haberin olsun.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir olaya gireceğiz. Evet karşıda.
Heh, bariyer var ileride abi.
Aynen.
Yavaşlarsak döneriz.
Buradan dönelim abi.
Aynen aynen. Buradan dönelim arkadaşlar. Yalnız biz bunu herhalde böyle videoda gezmeye çalışsak gezemeyiz değil mi?
Çok büyük abi harita.
Abi çok büyük.
Yani 50 kilometre. Baya baya.
Evet abi.
Bunda biz bir otobüs gezisi yaparız yani.
Yapacağız abi, evet. Çok otobüste gezmeye çok güzel yerler var.
Vallahi arkadaşlar. Aynen aynen. Çok da güzel olur. Beyler yapıştırın. Yapıştırın beyler. Hadi bakalım içtima düzene. <laughs>
<laughs> Vitekleri açalım arkadaşlar.
Yalnız ters şerittesiniz abi, ben size söyleyeyim.
Ay, o taksi çıkması
İleride polis var.
Yolu kapattık ya.
konuşuyor.
Vallahi.
Trafiğe kapalı alan burası.
Trafiğe kapalı alandayız.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Trafiğe kapalı alandayız arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Uf.
Oha, bu karşıdan gelen kim ya? Herif yardırdı geliyor kasap gibi.
Abi yapıştırıyorum. Hatta bak bak. Kapşonu takacağım bak şimdi bak. Bunu kesinlikle izleyin kamerada. Hoppa. Abi çok deli olaya giriyorum.
Haydi.
Çok deli olaya giriyorum.
Oba. Vallahi fena giriyorsun abi.
<laughs> Tam Ankara bebesi ya.
Abi süpersin ya.
<laughs>
Böyle makas terzide yok. <laughs>
Oo.
Bravo.
<laughs> Bizim taksi çıkması nerede ya?
Geldim abi, geldim, yetiştim.
Arkada.
Abi çok güzel ya.
Alacağım aklını, alacağım.
<laughs> Vay.
O kapşon falan.
Beyler. Beyler Hodri meydan yapıştırın abi. Yapıştırın kapışalım.
Abi gelebilsek.
Abi yetişemiyoruz ki sana abi.
<laughs> Arkadaşlar vallahi tevazu gösteriyorlar, yoksa var ya beni çok fena tokatlayacaklar da. Hadi bakalım.
Yok abi vallahi yetişemiyoruz bak.
<laughs>
Yok abi ya.
Ciddi söylüyorum
Ya
Ama şu anda
yetişemiyoruz sana ya.
Allah'tan yaşım büyük yani, saygıdan kurtarıyoruz.
rüzgarına yetiştim.
Vanaları aç.
<laughs>
Ben rüzgar tüneline girdim, yaklaşıyorum yavaş yavaş, haberin olsun yani. <laughs>
Vay, hadi bakalım. <laughs>
Oyun onu da destekliyor bu arada abi. Başka bir aracın arkasına geçtiğin zaman rüzgarından yararlanıp da hızlanabiliyorsun.
Bizim GTA'daki gibi değil mi? Of of of, harekete bak.
Evet abi.
Oba! Taklaya geldim.
<laughs> Abi adam uçtu.
Oho.
Abi yol bitiyor orada.
Abi yol bitiyor.
Bitiyor mu burada? Ciddi misin?
Ya dur abi dur. Abi dur abi.
Lan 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 lan. Lan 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 lan.
Allah aşkına.
Abi dağ bayırına çıkacağız. Bizim sola girmemiz lazım. Ah!
Aha!
Ah!
Taklaya geldi.
Abi. La.
Pite gittiysen geleceğiz abi. Dur buradaysan. Aşağı mı düştün abi?
Tamam yok, pite girmedim abi henüz. Yola çıkmaya
Neredesin abi?
Gittin mi abi? Tamam.
Tekerler kırılabilir ama.
A. A.
Yok yok kırılmaz.
Abi gidiyorsun sen, taklaya geldin.
Abi pitteyim.
Gittin mi abi?
<laughs> Abi pitteyim.
Hemen gelirim abi.
Aynen gelin abi.
Hop geldik.
Taksi çıkması da burada. <laughs> Güzel.
Selam abi.
Hemen.
<laughs> Vallahi hiç
Oğlum
Abi soldan yine.
hiç bırakmam.
Soldan.
çok iyi ya. Tamam soldan inelim abi. Zorba alırım tamponunu bak. Abi bu adam bana iki kez takla attırdı ya.
<laughs> Biraz zor abi.
<laughs> Harbiden iki kez takla attırdı adamı.
Ama abi memleketliymişsin.
Vay, Kastamonu mu?
Evet. Demek ki bu memleketten geliyor bu takla.
Oo. <laughs> Kesinlikle ya. Kesinlikle.
Taksi taklaya geldi.
<laughs> Aynen.
Bak taklaya geldi abi.
Hey ya.
Abi çok güzel ya. Arkadaşlar eğleniyoruz ya. Harbiden. Bu arada bu ilerisi falan herhalde dağ yolu falan mı var?
Az önce bir sağda bir kavşak vardı. Oradan çıkarsak direkt dağ yolu abi. Mesela kamyonlarla, otobüslerle gitmelik. Az önce gazladığımız yerin ilerisi de yine güzel.
Oo çok güzel olur. Hı hı.
Şimdi gidebilirsek yine orada yine bir gazlayalım hep beraber tekrar.
Tamam.
Yolun sonundan sağa doğru kıvrılıp diğer yola bağlanırız.
Tamam yapalım abi. Aynen abi. Aynen. Arkadaşlar olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Ben böyle kapşonu falan çektim. Tam böyle Need for Speed ya.
<laughs>
Need for Speed direkt yani. <laughs>
Kapşonu çekince artı 5 beygir.
Değil mi? <laughs>
<laughs>
Abi adamlar dehşet ya arkadaşlar. Manyak ya. Şu an var ya. Çok keyif alıyorum ya. Ellerinize sağlık. Harbiden
Sağ ol abi.
Yüreğine sağlık abi.
Eyvallah abi, senin de eline sağlık.
mod da çok güzel. Harika olmuş ya. Çok keyifliymiş bunu kullanması gerçekten ya.
İkiz aynasından arkadan gelen araçların farları falan, onlara dikkat edersen abi mükemmel görünüyor.
Aynen. Aynen aynen görüyorum abi. Gayet güzel ya. Hop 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 hop. Evet. Son anda. O lan.
Aman.
Abi son anda kurtardım.
<laughs>
Yalnız araba çok güzel topluyor ha.
Evet abi.
<laughs> Hüseyin taklaya geldi. <laughs>
Hüseyin taklacı yaptı kendini. <laughs>
Çok iyi ya. Oğlum çok iyi lan. Harbiden var ya, bu arabayı kullanmak çok zevkliymiş ya.
Abi çok güzel, hakikaten öyle. Ya bu zamana kadar envai çeşit mod oynadık.
Hı hı.
Evet.
Ama bu hakikaten çok ayrı bir yeri oldu bizde yani.
Evet. Aynen öyle.
Aynen aynen. Yani gidişi falan, yol tutuşu harika ya.
Hı hı. Aynen öyle abi.
Süper olmuş arkadaşlar. Aa, lan kulaklık çıktı.
Ya ben bir haritaya girip yol deneyeceksem eğer bununla deniyorum genellikle zaten abi.
Ah tamam, son anda.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. Abi ver gaza. 300 500
Yapıştır abi.
Abi aman ileride güzel virajlar var.
300 500 300 500.
Dikkat.
Aynen aynen. Şu düz yola çıkalım da abi.
<laughs>
Alacağım façanızı.
Az kaldı abi, son viraj. Bundan sonraki evet sağa döneceğiz ileride.
Aynen abi, geldik zaten. Birazdan sağa kıvrılıp az önceki yola bağlanacağız.
Aynen. Aynen abi. Hadi bakalım. Hoppa. A, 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 sakın. Lan kanala düştüm. A, a.
Ama
Sakın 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 sakın. Sakın. Sakın.
Orada yol vardı abi. Girebilirsen hemen oraya.
Aynen aynen var abi burada. <laughs> Allah'tan.
Abi süper.
Ya neyse ki pite dönmedik ya.
Beyler geliyor. Basın beyler basın.
Abi verin gazı,
Basın basın basın.
yetişmesin abi
Kaç kaç kaç.
verin gazı, verin gazı.
zaten. Geçemiyoruz ya. Basın basın basın.
Verin gazı abi.
<laughs>
Yapıştır. Bak şimdi bak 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 bak. Kanalın oradan nasıl alacağım? Bak iyi seyret. Bak.
Rüzgar aldı vallahi.
Hoppa.
Haydi.
<laughs>
Sağdan sağdan. Abi Selim abi vallahi iyi gidiyorsun ya.
Abi.
Of.
Diyor insan.
<laughs> Abi şu an terledim.
Abi sıfır girdin.
Abi çok deli girerim.
Sıfır girdi Sezer.
Aynen.
Benim önüme çok iyi girdi yani.
<laughs>
Şu elim böyle bir anda ne oluyor falan yaptı.
Abi öğreniyoruz ya. Ufaktan yalnız araba harbiden iyiymiş ama ya. Ya öyle böyle değil yani.
Abi sen nos falan mı taktın? <laughs>
<laughs>
Kapşonu çekiyor kapşonu.
Süper ya süper.
Arkadaşlar harika ilerliyoruz.
Kapşonun etkisi. Buyur abi.
Lan! Abi şu an var ya son sürat viraja giriyorum ya. Oğlum çok keyifliymiş lan bu.
İleride bizim kanalımızdan abi eğrili süspansiyonlu olarak izleyebilirler.
Hı hı.
Arkadaşlarımız zaten paylaşacağız.
Ha aynen. Aynen.
Düğmeye basıyoruz abi, yere iyice yapışıyor.
Valla abi o zaman şey yapalım, onu da bir ara çekeriz burada da ama siz şu an çektiniz mi?
Mükemmel. Olur abi.
Hazırda var mı videonuz?
Yok abi, ilk sende. Yok abi, ilk sende.
Şey için, Air için çekmiş miydiniz?
Eğri de çekmedik abi.
Sağdan abi.
Ha, ne zaman yayınlanacak abi o?
Bir hafta veya en fazla 2 hafta diye düşünüyorum abi.
Arkadaşlar Ekip Lojistik Emre Bozkurt YouTube kanalını mutlaka <laughs> takip edin. Sezer taklaya geldi.
Abi Allah'tan takla atmadık. <laughs>
Aynen. <laughs> Mutlaka takip edin arkadaşlar. Zaten sağ üst tarafta kartta olacak. Ben yorum kısmına link de bırakırım. <laughs> Bu arada birini de taklaya getirdim. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Yani bu tarz modları kendileri yapıyorlar. Paylaşacaklar. Zaten videoları sürekli devam ediyor. Biz hani arada geliyor ama sizin komple işiniz bu abi artık. Yani farklı farklı sürekli video geliyor sizde.
Evet abi.
Aynen abi.
Mutlaka takip edin arkadaşlar. Bu ekip bir numara abi. Taklitlerinden sakınınız.
Sağ ol abi. <laughs>
Eksik olma abi ya.
<laughs> Eyvallah ya, ne demek. Abi işinizi çok güzel yapıyorsunuz. Yani zaten bana bundan önce de çok fazlasıyla hani hem sizi hem beni takip eden arkadaşlar sürekli söylüyorlardı.
Evet abi.
Abi işte beraber şey yapın. Bizim kimyamız tam uyuştu yani. Ben çok mutlu oluyorum gerçekten.
Biz de abi, sağ olasın.
Yani bu videoları çekerken. Süper. Arkadaşlar da zaten çok beğeniyorlar. Devam ya. Bundan sonra Ekip Lojistik Oyun Portal İşbirliği devam arkadaşlar. Sonuna kadar.
Aynen abi.
Sonuna kadar.
Aynen abi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Eyvallah. Abi bu arada biz orman yoluna girdik ha.
Aynen buralarda bir güzel abi, daha değişik.
Evet abicim. Şu an köprüdeyiz.
Oo, piramit var ya burada. Ne iş? Piramit mi lan bu?
Köprü şahane.
Ha.
Köprü abi.
O <laughs> piramit gibi
<laughs>
<laughs> Manzara müthiş.
görünüyordu ya. Abi mükemmel ya. Abi araba müthiş, ortam müthiş, manzara müthiş. Daha ne olsun abi?
Ekip müthiş, oyun portal müthiş.
Ekip müthiş, aynen.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun kardeşim ya. Yaslanın arkanıza gırgır şamatının tadına bakın ya.
Aynen öyle abi.
Hoppa. Evet abi son anda yalnız iyi geldim ha. <laughs>
Vallahi abi çok iyi geldin.
Evet abi.
Dediğim gibi çok ciddi söylüyorum. Yetişemiyoruz.
Abi çok ama ben gerçekten hani video dışı çok fazla oynayamıyorum. Şimdi iyi dedik ya, tamam kesin takla atarım. Video dışı oynayamıyorum çok fazla ama biraz kendimi geliştireceğim abi.
Evet abi.
Biraz kendimizi geliştirmemiz lazım. Ondan sonra da böyle direkt yanlama muhabbetine falan gireceğiz. Atakan Reis'e artık böyle bir şey gelecek abi. Dişli bir rakip gelecek. Hadi bakalım. <laughs>
Haydi.
<laughs> Bekliyorum abi.
Abi sen biraz daha gelişirsen biz o zaman bırakalım oyunu.
Oo.
Şey yapalım direkt hatta.
<laughs> Estağfurullah ya. O kadar da gelişemem herhalde abi.
Gelişirsin abi. İlk başlayışın biliyorsun bizi şaşırttı. O sürüşün, gidişin, işte araca hakim oluşun bizi çok şaşırttı.
Yani.
Drift'i falan da o her şeyi 10 numara yapacağına inanıyorum.
İnşallah bakalım ya. İnşallah. Çok güzel olacak ya. Ama bu modu ben aşırı beğendim abi. Harbiden aşırı beğendim yani.
Biz bugün 4 saat falan girdik gezdik bununla abi. Oyunu kapatamadık.
Evet. Oo, aman.
Hop.
Abo gitti.
Abi yol orada değil.
Abi neyse ki. <laughs> Neyse ki taklaya gelmeden kurtardım abi. Şimdi ben geri gelebiliyor muyum? Ona bir bakayım. Ha?
CTRL G yaparsın abi.
Aynen aynen. Şöyle yapacağım. Lan geri gel. Aynen. Abi pite dönmek istemiyorum.
Araç sağlam. Yok sağlam abi, sağlam.
Pite dönmek istemiyorum. Heh.
Yardımcı olun arkadaşlar. Yardımcı olun.
Tamam. Kontrol G diyelim tekrar. Herhalde çıkarım. Herhalde çıkarım.
Geliyorsun abi.
Tamamdır abi. Tamam, süper.
Çok güzel.
Aynen. Yapıştıralım abi. Yapıştıralım. Arkadaşlar. <laughs> İyi.
Aç viti abi.
Aynen. Abi keselim tıraşı, verelim gazı. Yapıştır.
<laughs>
Hadi bakalım. Yalnız model birebir aynı abi ya.
Evet abi.
Aynen abi.
Oğlum çok güzel lan. Hop. Bunlar da çok modaydı değil mi bu kasalar bir ara?
Tabii halkımız tarafından şu anda bile çok seviliyor, çok da tutuluyor abi.
Abi hala gözde bir araba yani, öyle değil.
Tabii tabii.
Aynen, bunun temizini bulmak biraz sıkıntı değil mi? <laughs>
Heh, aynen öyle.
Yani.
Yani adamlar hep yanlıyorlar falan böyle.
Hı hı.
Gençler kullanıyor ya.
Ya çoğunluğu zaten modifiye için kullanıyor abi bu arabayı
Aslında bunun hı hı.
Aynen.
gençlerde.
Aynen.
Özen gösteriyorlar abi kullananlar.
Değil mi?
Hı hı.
Yani başka bir şey ya bu araç modifiyesi falan. Harbiden ya bambaşka bir şey ya. Vallahi bilmiyorum, ben de benim araca yapacağım bir şeyler.
Evet abi.
Bak vallahi beni de böyle iyice <laughs> araba manyağı yaptınız. Harbiden benim aracı da yapacağım bir şeyler. Kafamda var. Geçen baktım böyle birkaç parça falan. Böyle görünümünü falan değiştireceğim.
Böyle yayları keselim biraz, bir yere basalım abi.
Aynen aynen.
<laughs>
Ah lan. Of of of. Abi burası bayağı bir dönüşlüymüş ya. Oğlum lan. Evet tamam. Şöyle yola çıktım. Vallahi harbiden yapacağım şöyle güzel bir şeyler ya.
Yap abi yap.
Öyle aynen
Modifiye yaşam tarzı derler yani. Öyle.
Tam ben diyecektim.
ya.
Tam ben diyecektim.
Aynen.
<laughs>
Ya başka bir şey oluyor o zaman. Sana ait oluyor gerçekten. Hani fabrikasyondan çıkıp tamamıyla sana ait bir şey oluyor.
Aynen.
Yalnız yolları falan güzelmiş. Tam otobüslük ya buralar.
Evet abi.
Yapılır ya. Harbiden.
Daha güzel yerler de var böyle tırmanmalık, sağ sol sağ sol virajlı böyle uçurumlu.
Aynen. Bu arada biz dolmuşu yapmış mıydık ya?
O daha bekliyor abi, daha yapmadık.
Bekliyor değil mi?
Mod yaptık ama seninle yapmadık. Biz de daha oynamadık.
Ha.
Mod hazır.
Onu yapalım abi o zaman.
Tamam abi, olur.
Bir sonraki bölümde hatta bu haritada da yapabiliriz ha. Buraya da uygun olur o.
Olabilir abi. Olur abi. Mercedes Sprinter.
Aynen. Arkadaşlar yazın bakalım yorumlara. Bundan sonraki bölümde dolmuş gelsin mi?
Yazın, ona göre olaya girelim. Oha, biri uçtu abi. Oğlum burada aynen soldan ilerliyor.
Soldan abi.
<laughs> Millet kanallarda geziyor ya. <laughs>
Şimdi nereye gideceğini bilmeyin.
Abi harita büyük ama bayağı.
Çok büyük abi, çok büyük. Aşırı büyük.
Şu an biz kaçta kaçını geldik abi bunun mesela?
5'te 2'si diyeyim ben sana.
5'te 2'si.
Karlı bölgeler var ama yolda kar yok. Etrafta sağda solda karlar var. Öyle yerler falan da var yani.
Anladım. Anladım. Abi peki oyunda şey var mı abi? Yağmurlu hava.
Yağmur yok abi, desteklemiyor.
Desteklemiyor değil mi?
Yok abi, desteklemiyor.
Ya aslında yağmurlu hava şartı olsaymış güzel olurmuş ha.
Evet abi.
Daha farklı olurdu yani. Evet, buralar baya baya dönemeçli. O zaman arkadaşlar biz böyle ufaktan yaylana yaylana bu videoyu burada bitirelim. Mutlaka yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani bundan sonraki bölümde dolmuş modu gelsin mi? Mercedes Sprinter mıydı abi o?
Evet.
Mercedes Sprinter, evet abi.
Aynen, Sprinter arkadaşlar.
Evet abi.
İsterseniz bir sonraki bölümde onu çekeriz. Bu arada dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Emre Bozkurt YouTube kanalı, Ekip Lojistiği mutlaka takip edin arkadaşlar. Çok daha farklı içerikler, çok daha farklı modları da o kanalda göreceksiniz. Sağ üstte kartta var. Mobilden izleyenler oraya tıklasınlar. Ben yorum kısmına da kanal linkini bırakacağım arkadaşlar. Beyler ellerinize sağlık size de. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz.
Yüreğine sağlık abi.
Sağlık abi.
Eyvallah.
Senin eline sağlık.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.